Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle katil temizlikçi çekeceğiz. İki haftadır video atmıyorum. Çok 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 özür dilerim. Video atmak zor, o yüzden atmıyorum. Neyse, daha çok uzatmadan videomuza geçelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Gel. Of ya, bugün iş çok sıkıcı ya. Neyse şu yerleri temizleyeyim de. Katil mi olsam acaba ya? Katil mi olsam acaba ya? Katil olsam hem buranın bizi temizlediği kişi öldürüp paralarını alsam ne kadar zengin olurum lan. Neyse şu yerleri temizleyelim. Ayda sadece bin dolar veriyorlar. bin dolar da otuz milyar. Asgari ücret. Asgari ücret daha fazla. Asgari ücretten iki bin daha, iki bin T L daha fazla ama boş ver. Kiramı ödeyem, ödeyemiyorum. At şu şeyi, at at boş ver. Yanımda bıçak vardı lan sanki. Bıçak şey yapıyorduk böyle. Ölmüş çiçekleri alıp kesip atıyorduk. Çünkü bazıları zehirli oluyordu. Cebimde bir yerde olmalıydı, bakayım. Aha, burada buldum bıçağımı. Şimdi gidip ilk önce güvenlikleri öldür, güvenlikleri öldürüp gidip bu evin sahibini öldürüp zengin olacağım. Ama gidip benim gibi çalışanları öldüreceğim ilk önce. Çünkü onlarda daha çok para vardır. Onlar, ben daha yeni geldim. Onlar bir on senedir falan çalışıyorlar. Ben ise daha yeni geldim. on senede koç koç para biriktirmişlerdir. Ben şimdi gidip paralarını alayım da görsünler enayiler. Ha ha ha. Zengin olacağım be. Zengin olacağım be. Neyse. Gidelim. Kimse de değil mi lan? Doğru, burada kamera yok. Şeyi de silelim. Tamam. Şimdi gelin lan buraya sizi gidi gidi. Bana para veriyorsunuz çok az. Ben parayla evi bile geçindiremiyorum. Aileme bakacak param yok. Şimdi gelin lan buraya. Hmm, bu işler çok güzel gidiyor ya. Of, bayağı zengin olduk. Parayı ben biriktiriyorum ya. Aha, birisi var, gel buraya. O ses ne lan? Ee, yanlış duymuşumdur, bayağı yorgunum. Aa, gel buraya. Aa, aa, ne yapıyorsun sen, kimsin? Aa, yapma yapma. Gel buraya. Aa, paramı istiyorsun, ne istiyorsun? Paranı istiyorum tabii ki. Aa, veririm veririm. Aynen. Ondan sonra git patrona şikayet et. Ben de hapse gireyim değil mi? Aa, yapma lütfen, yapma. Aha, para çıktı. Bunu cebime koyayım.
Enayi parası. Şu an cebimde. Bu adamın da cesedini gizleyeceğim. Gizledim. Aha bir tane daha para. Bunu da cebime koyayım. Hop hop koyduk. Ha ha ha, enayi parası oğlum, ben böyle giderek zengin olurum. Şu an cebimde bir milyon T L oldu. Oo, zengin olduk yemin ederim. Zengin mi? Zengin oldum ya. Şimdilik zengin olmadık. Sadece bir milyon T L'miz var. De buranın sahibinin kaç parası vardır sen, sizce ya? Of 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 of. Buranın sahibi on dört milyon, hatta bir milyar vardır. bir milyar vardır ya. Çok zengin buranın sahibi. Baksana ya. Şöyle baksana, bir de burası da depo depo, görüyor musunuz? Depoda bir sürü kişi çalışıyor. Neyse neyse. Başka birilerini öldürelim hadi. Hadi. Lan öyle bir güvenlik var. Bu güvenlik ne alaka? Lan doğru, burası paraların bulunduğu güvenlikli bölge ama paraların olduğu yerde tam tamına yirmi tane asker var. Şurada şey var. Şunun arkasında kasa var. Orada bütün para. Birazdan oraya da gireceğim. Silah bulmam lazım. Silah da şeyin orada, çıkışın orada. Ama ben çıkışa gitmiyorum. Çıkışın orada derken yani çıkışın orada askerler de burada askerler de yok. Şimdi buradaki askerler benim gibi bıçağı var. Kesin şu an cebimde. Bismillah. Bismillah. Al sana. Aa! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Aa! Gel lan buraya. Aa! Boynum hareket edemiyorum. Çok kötü hissediyorum. Aa! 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 O böyle. Gözü açık ölmüş değil mi? Evet, gözü açık ölmüş. Çünkü canı canı öldürdüm. Ha. Bakalım bunda para var mıymışmış. Bakacağız bakacağız. Bazıları kasasına koyuyor. Yanında taşımıyor. Şöyle cebini açayım. Bunun cebi bile güvenlikli ya. Ya abi bu evine götürmüş. Boşuna öldürdük ya. Bu evindeymiş. Yanında sadece bir tane para gördüm. Onu da bir alayım. Bakayım. Bakayım bakayım bakayım. Kaç lira var. Bakayım kaç liraymış. Bakayım bakayım bakayım. Bu kaç lira lan bu? Dur, bir sürü para var. beş yüz bin. Oh, zengin oluyoruz böyle gide gide. Burada iki temizlikçi mi var? Dur şunun kartına bakacağım. Götünde kartı. Götüne koymuş mal. Neyse bakayım. Burada iki temizlikçi var. Ondan sonra çıkıyoruz. Ondan sonra çıkışa gidiyoruz. Oradan silahlı alıp paraları kaçıyoruz. Uy. Yani e, çıkışın orada zaten güvenlik var. Onları öldüreceğiz. Şu parayı cebime koyayım lan, ne atıyorum? Cebime koyuyorum şunu arkadaşlar. Hop koyduk. Şu cesedi de çöpe basıp. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi gidip diğerlerini öldüreceğim.
Of çok sıkıldım ya. Korn kulaklık mı götür tak lan ne oluyor dayı? Korn kulaklık takıyor galiba. Korn kulaklık mı takacaksın? Evet ya, kulaklık takacağım. Biraz disco disco şarkısı dinleyeceğim ben. Ha tamam. Ben de temizliğe devam edeceğim ya. Kulaklığı takmaya gerek yok valla. Tamam ben takıyorum. Şöyle alayım cebime. Oo şarkı başladı. Disco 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 disco. Oğlum. Kısın lan biraz, neyse boşver. Gel oğlum buraya. Hop. Aa, gol. Kulaklık takıyor sana diyorum nasıl? Gol. Aa! Dur bunun parasını şimdi almayacağım. Şimdi gidip Korn'u öldüreceğim. Mısır. Mısır kafalı senin mısır. Mısır kafalı. Disco disco disco. Aa, disco disco ne oluyor lan? Kafam çok kötü. Kafam çok kötü. Polis yok mu? Polis disco disco. <coughs> Bakalım ikisinden de kaç para çıkıyor. Bunlar on beş senedir çalışıyormuş ikisi. Onlar da beş sene, bunlar beş sene çalıştıktan sonra onlar gelmiş la. Oo, zengin olduk yemin ederim. Zengin para yırttık ya. Oh aldım paraları. Şimdi devam edebiliriz. Bunlardan da dört milyon dolar çıktı. Valla zengin olduk ya. Şimdi çıkışa doğru geldik değil mi? Evet çıkış. Bak şurada. Biraz çok ilerleyecekmişiz ama neyse boş ver. Hadi koşalım Allah. Gittim vallahi ben. Gitti çıkış. Aha da çıkışa geldik. Çıkışta biraz sıcakmış ya. Bu ne? Çok sıcak. Eh, gardiyanlar nerede ya? Birazdan geliyor. Şu an çıkıştık, çıkıştık. Çıkıştayız. Oğlum biz çölde mi çalışıyorduk lan? Unutmuşum nerede çalıştığımı. Ben de bir senedir çalışıyorum burada. <clears throat> Çok garip. Nerede çalıştığımı bile unutmuşum. Ben evde yatıyordum ya. Ben nereden gidiyordum oğlum? Biz tünelden yürüyorduk, tövbe estağfurullah. Bize özel tünel yapmıştır. Trenden yürüdük biz de. Burası çöl müymüş lan? Neyse neyse. Birazdan güvenlikler gelsin de onların paralarını alayım. Hey. Kanka ben kulaklık takıyorum. Tamam ben de takıyorum. Ben de takıyorum oğlum ya. Biraz şarkı dinleyelim. Valla çöl sesinden sıkıldım. <laughs> Diye ses gelip duruyor sürekli. Taktınız mı hepiniz? Taktık taktık, şarkıyı açayım mı? Aç aç. Oo disco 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 disco. Aha bunlar şarkı dinliyor. Oğlum neden herkes şarkı dinliyor lan? Gel lan buraya sen. Hop. Aa. Ne yapıyorsun kanka? Aa. Neyse ne yapıyorsa yapsın bana ne ya.
Bunda silah yok. Şimdi paralarımı toplayacağım. Şurası kanka yapma. Ee, öldü. Sen gel buraya. Kanka ne yapıyorsun lan? Kanka ne yapıyorsun ya? Neyse boşver. Disco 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 disco. Kanka bir daha yapma, tamam mı? Yapmaz yapmaz, merak etme. Dur şimdi hepsinin money money pagayını toplayalım. Bakalım al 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 al, hepsinden çok hızlı aldım lan. Oğlum ben bıçaktan sıkıldım ya. At şu bıçağı, ben ne yapayım bıçağı. İşte o kadar da keskin değil ya. Silah alacağım ben ya. Silah alayım bari yerden. Uy, silah da güzelmiş ha. Tam benim elime göre oldu baksana. Çok yakıştı. Üstüme kan oldu neyse. Şimdi son kaç tane güvenlik kaldı lan? Son bir tane güvenlik kaldı. Onu da öldüreyim. Patrona ulaşıyoruz. Patrona ulaşmak için ilk önce patronu öldürüp anahtarını alacağım. Ondan sonra kasayı açacağım. Ulan kasayı bir açayım var ya. Zengin olacağım. Kasanın içinde kaç para var? bir milyar, bir trilyon para falan var. Neyse boş ver. Son güvenlik şimdi karşımıza çıkacak. Ondan sonra şeye gideceğiz. Patrona gidip onu öldürüp hem parasını hem de anahtarı alıp gideceğiz. Kapıyı açacağız. Ve paralar bizim olacak. Oğlum çok heyecanlandım. <laughs> Neyse boş ver. Son güvenlik de biraz önümüzde galiba. O da bu işini kulaklık takıyor ya. Neyse onun kulaklık takmasına gerek yok zaten son kaldı. Disco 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 disco. Bu da kulaklık takıyor. Niye herkes kulaklık takıyor lan? Tövbe estağfurullah. Disco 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 disco. Disco disco evet disco disco. Disco disco. Aa! Oğlum neden herkes gözleri açık ölüyor? Neyse şunu biz bir kaybolalım. Gitsin am. Tamam şimdi patrona ulaşıyoruz. Patron geliyorum. Anahtarını alıp gidip bankayı açacağım. Banka da bizim olduğumuz yerde kaldı ya. Anahtarı yoktu. Çok sağlamdı. O yüzden açım, açamadım. Bir kere denemiştim ama yakalandım. Bir daha yapma dediler. Ben de yapmayacağım. Yapmayacağım dedim. Ama patronu öldürüp alacağım. Aha patron burada. Patron. Ne oldu? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Geçen gün bankayı soymaya çalıştın. Ne yaptın soyuyorsun sen geçen güne? Şimdi daha çok daha güzel soyacağım. Daha o ne? Hayır bana sıkma onu. Ah ıskaladın adamım. Ne kadar nişancı, kötü nişancısın. Ah. Adamım. Ah. Lan dur. Ah. Lan bu da gözler açık öldü ya. Neyse gidip anahtarı alayım. Gel lan buraya.
Artık silaha gerek yok. At şu silahı, boş ver. Anahtar ne biçim? Anahtar nerede lan? Ha, anahtarı görebiliyorum la buradan. Şurada götüne saklamış mal ya. Alayım şu götten anahtarı. Heh, anahtarı aldım. Anahtar neden bu kadar ta tahta lan? Tahtadan yapım anahtar. Vallahi ben tahtadan yapabilirdim de. Güvenlik vardı, neyse. Şimdi arkamıza döneceğiz. Çünkü arkada kaldı. Geliyorum. Kasa beni bekle. Allah. Aha, kasa orada. Oh, kasayı bulduk. Zengin olduk demektir bu. Ah, şimdi gidelim de kasayı açalım. Of, her tarafım kan oldu ya. Neyse, boş ver. Kasanın içinde bir trilyon mu? Bir milyar mı? Ne var ya? Oo, zengin olduk. Hadi açalım şu kasayı. Aç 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 aç. Allah, paralara bak. Al hepsini, al al. Oh, al, yuppi yuppi. Zengin olduk. Bütün cebime indirdim. Ve videonun sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bakın sizin için canımı tehlikeye attım. Gittim kasayı soydum ve zengin oldum. Ailem beni bekleyin, geliyorum.